Öyle mi? Yetişmiş.
Tavuklar vurmamış.
Faul yok. Arkadaşlar selam. Devre arası yayınına hoş geldiniz. Dakika 45, 2-0 öndeyiz. Ama bu bölümde biraz hafif oyundan düştük. Pozisyonları vermeye başladık. Dikkat etmemiz lazım. Bu takımın en büyük özelliği pes etmemesi. Yani çok böyle güçlü, çok acayip, çok yetenekli bir takım değiller. Hani ben size yayından önce hep anlattım. Bu takımı Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain gibi anlatıyorlar. Öyle değil ama pes etmiyorlar. Mücadeleci futbol ortaya koyuyorlar. Dikkat etmek lazım. Fizik kapasiteleri de çok yüksek. Bizde de bazı oyuncular özellikle 60'tan sonra düşebilir. Şimdi tabii ilk yarı istediğimizi aldık. Yani muazzam bir performans var. Bu arada yayını beğenelim arkadaşlar. Like'larınız yayına gelsin. Mesajlarınızı, soru görüş eleştirilerinizi süper chat'lerle de gönderebilirsiniz. 2 dakika uzatma verdi hakem. Ve 15 saniyesi de geride kaldı. Çok iyi paslaşıyorlar. Biz iyi kapanıyoruz. Kapandığımız bölümde kaptığımız toplarla gidiyoruz. Yani biz biraz daha basit ve hızlı oynuyoruz. Onlar ise biraz daha pas yapmak durumundalar ama o pas oyununda dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Pas oyununda bizi yoruyorlar. Yani bu kadar pas yapmalarına izin vermememiz lazım. Hayrettin Aras'a teşekkür ediyorum. Facebook'tan yazmış, sağ olsun. Ağzına sağlık demiş. Evet, son bir dakika. İlk yarıyı bu şekilde tamamlayalım. İki fark önemli. Yani şu anda maçı cebimize koyduk gibi görüyoruz ama bir gol atarlarsa bizi büyük bir stres içerisine de sokabilirler. Gördüğünüz üzere böyle çok acayip bir takım nosyonunda değiller. Özellikle savunmaları çok böyle üst seviye, çok kusursuz bir savunmaları yok. Orta sahalarında da problemler olduğunu görüyoruz. Ama işte sol kanatta Hauge, merkezde Patrick Berg, Høgh, o sağ kanattaki Auckland'ti galiba. Onu da beğendiğimi belirtmek isterim. Çabuk, floli bir oyuncu. Dikkat etmek lazım.
Tottenham'a 2-0'dan 2-2'ye getirerek ceza kestiler. Muhtemelen Tottenham maçı kazandığını düşündü. Maçı bitirdiğini düşündü. 2-0'dan 2-2'ye getirdiler. Bizim maçı kazanmadığımızı, maçın daha bitmediğini bilmemiz lazım. Onu da söyleyelim. Son 10 saniye daha detaylı analizleri, yorumları maç bittikten sonra, yani ilk yarı bittikten sonra yapacağız. İşte Barış'la ilgili tepki dolu mesajlarınızı görüyorum. Yunus'la ilgili eleştirilenler vardı ama ikinci golde Yunus'un hatayı yaptıran oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Evet, ilk yarı 2-0 sona erdi. Tabii ki de kusursuz oynamadık. Yani kusursuz bir oyun yok zaten arkadaşlar. Yani beklentiniz şöyleyse biz kusursuz oynayacağız ve kazanacağız vesaire. Böyle bir futbol yok. Böyle bir oyun yok. Bunu herkes bilsin. Bunu belirtelim ama biz minimum hatayla maksimum bitiricilikle ilk yarı oynadık ki Osimhen'in kaçırdığı iki tane kafa vuruşu, bir tane de kaleciyle karşı karşıya pozisyon vardı. Hatta iki tane kaleciyle karşı karşıya pozisyon vardı. Onları da değerlendirseydik ilk yarıda bambaşka bir skor ortaya çıkabilirdi. Şimdi Barış'la ilgili, evet, Barış kendi performansıyla kıyasladığımızda onun gerisinde, bunu söyleyebiliriz. Kendi performansının çok çok uzağında. Ama Barış'ı böyle değerlendirmemek lazım. Barış'ın yıpratıcılığına bakmak lazım. Bir de Barış'a istediği topları biz şu an tam anlamıyla atabiliyor muyuz? Onun özelliği ne? Sol koridorda, sol kanatta önünde açık alan bulmasıydı. Şimdilik o alanı iyi değerlendirmiş, o istediği topları alabilmiş değil. Bunu kabul ediyorum ama mesela Hakan abi sana da sorayım. Hani böyle berbat dediğimiz bir oyuncu var mı ilk yarıda?
Barış.
Bence yok abi. Berbat dediğim bir...
Allah Allah. Barış şu an çok sırıtıyor.
Mesela neyi eksikti Barış'ın?
Allah Barış eski Barış'la hiç alakası yok. Sıfır yani.
Peki şunu mu istersin? Gabriel Sara gelsin, merkeze girsin. Yunus'u kanada, Yunus'u Sane sağda.
Tabii Yunus'u sola çek. Bakalım.
Ama bu sefer de şu olur arkadaşlar. Bakın Yunus ve Sane'nin topsuz oyunda Barış'ın verdiği katkıyı vermesi çok mümkün değil. Yani orada problem yaşanıyor arkadaşlar. Bunu açıkçası bu gözlemi de ihmal etmeyin. Yani o Barış'ın mücadeleciliğini ihmal etmeyin. Barış iyi izlenim vermiyor. Bu maç Sane'yi çıkarıp Barış'ı oyunda tutarsa hocaya olan saygım azalır. Yani 2-0 kazansa da mı azalır Emre yani? 2-0 maçı kazanmış bir hocaya veya işte maçı kazanmış bir teknik direktöre benim saygım azalmaz. Yani hoca tercihleridir bunlar. Hoca tercihlerine saygı duymakta fayda var. Yine bakalım. Abi gözünü seveyim, topu kaç kere ayağına aldı, öldürdü. Ya Osimhen'e bile bilerek pas attı, orada koşmaya üşeniyor demiş. Osimhen istedi orada. Çok kötü pas attı. Orada ben de kızdım, bağırdım, çağırdım ama Osimhen o topu önüne istedi ama iyi bir pas atamadı. Tabii ki de şu yapılabilir.
Yani Barış'ı çıkartıp Sara'yı alıp Yunus'u sol kanada çekebilir. Fakat burada sıkıntı şu arkadaşlar. Buna emin olun. Yani bunda hiçbirinizin şüphe olmasın. Barış'ın topsuz oyundaki katkısını net bir şekilde söyleyelim. Yunus veremez, sana veremez. Bir süper chatimiz daha var. Süper chatleriniz için teşekkür ediyorum. Ramazan Şalambar sana gibi onu da kızağa çeksin, aklı başına gelir demiş. Olabilir Ramazan, haklısın. Sané bugün muhteşem oynadı. O sola doğru dribling yaptığında kaptırıyordu ya Hakan abi. Bir şekilde tak kaptırıyordu. Hatta rakibin hızlı atak yapmasına olanak veriyordu. Bugün onları kaptırmadı.
Bugün iyi canım.
Bugün çok iyiydi. Bugün nazar değmesin Alman milli takımındaki Bayern Münih'teki performansındaydı.
İki maçtır çok iyi.
Ama bakın yani Salah'ın hatası vardı.
Salah'ı bir hata yaptı.
Çıkarken Allah'tan dışarıya vurdular. Bizim ceza sahamızın önünde hiç şüphesiz arkadaşlar artistliğe bilmem ne dönüp bilmem ne gerek yok. Topu kontrol edeceksin, hatta bazen kontrol bile etmeden taça, şeye doğru, orta sahaya doğru topu uzaklaştıracaksın. O noktada biraz problemler var. Bazı futbolcular geveliyor, onu söyleyebilirim ama bir Lemina topu kaptı. Osimhen'in sol tarafta boş koşu yaptığını gördü. Önüne yuvarladı, golü attık. Lemina bugün hem ilk golü inşa eden oyuncu olmayı başardı, hem de orta sahada hangi Bodolu futbolcu Galatasaray kalesine atak yapıyorsa karşısını özellikle sol parselizasyonda Lemina'yı buldu. Sağ parselizasyonda da Torreira'nın olduğunu gördük. Yani biraz önde Torreira bekliyor, biraz arkada Lemina bekliyor ama sol ve sağ parselizasyon şeklinde paylaşmış durumdalar. İkisinin performansı çok iyiydi. Yunus kötü demeyiz. İkinci golü de o attırdı. Fakat Yunus'un daha iyi oyunlarını biliyoruz. Daha iyi oynadığı maçları biliyoruz arkadaşlar. Bu arada ekrana çift tıklayalım dostlar. Yayını paylaşalım. Anlık şu anda 1200 kişi izliyor. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Yayına like yaparsanız çok sevinirim. Maçtan sonra da Günay Esentürk, ben, Mehmet Toygar canlı yayında olacağız. Bunu da belirtelim. Lemina oynayınca müthiş oynuyor. Barış en kötüsü demiş Oğuzhan Demirhan. Valla hemen değil de bana göre hemen çıkartmam ama 60'a kadar Barış bu şekilde oyununa devam ederse çıkartmakta fayda var. Bizi bekleyen ikinci tehlike, yani tehlikeli bir noktayı söyleyeyim arkadaşlar. Bu herifler eşek gibi koşuyor. Yani ondan hiçbirimizin şüphesi olmasın. Bunlar var ya, biraz rahatlarsak, biraz gevşersek 1, 2, 3 bile atarlar. Yani bu maçı ikinci yarıda 3-2 çevirebilirler.
Bunlar hiçbirimizin tereddütü olmasın. Bunların en büyük özelliği bu. Bunların çok koşması artı hızlı gelmesi. En büyük özellikleri bu. Hani bunları böyle Real Madrid gibi anlattılar ya size. Ben de karşı çıktım. Ne kadar haklı olduğumu gördünüz ama bunlar pes etmiyorlar. Çok koşuyorlar. En büyük silahları da bu. Bizde sıkıntı yaşayabilecek futbolcular kim bu noktada? Birincisi Sane. İkincisi Yunus. Yani Yunus ve Sane bu tempoda 60'tan sonra kaytarmaya başlayabilirler. Barış'ın da bugün çok mücadeleci oynamadığını düşünüyorsunuz, söylüyorsunuz. O konuda da haklısınız. Bu bağlamda yani fizik kapasitesi düşmemiş, diri kalmış bir Bodo'ya karşı performansı geriye gitmiş bir Yunus, yani yorgunluktan kaynaklı yorulmuş bir Sané'yi çok fazla oyunda tutmamak lazım. Bana göre benim özellikle dikkat çektiğim nokta bu. Fenerbahçeliler ilk ay 2 ay yok diyor. Hayır, 2 hafta ya arkadaşlar. Ben öğrendim sakatlığını. Fenerbahçeliler şu an Bodo'nun uçağı geçerken Fenerbahçe stadının fotoğrafını çekmişler. Onunla övünüyorlar yani. Geçelim arkadaşlar. Biz başka bir ligdeyiz şu an. Başka bir segmentteyiz. Geçelim. İlk ay farz edelim de doğru. 2 ay yok. Olmasın arkadaşlar. Yunus var. Sane var. Sara var. Var oğlu var yani. Merak etmeyin. Galatasaray'da ilk aylar bitmez. Öğlen yayınında bir arkadaş yazmıştı. Metin Yılmaz. Adamlar çok iyi paslaşıyor. Metin, bu mesajını özellikle ekrana getirdim. Bunu ben de gördüm. Ve yani o paslarla Galatasaray'ı yormayı hedefliyorlar. Baktığınızda biz de biraz topun peşinde koşuyoruz. Tamam yani çok bir şey üretemediler o paslar sonucunda. Hani Fenerbahçe öyle bir gol yemişti galiba. Herifler 14-15 pas yapıp gol atmışlardı. Biz böyle bir şey yaşamadık. Böyle bir sıkıntı yaşamadık. Ama o pasların vermiş olduğu yorgunluk ilerleyen dakikalar bizim karşımıza şey gelebilir. Olumsuz olarak gelebilir. Bu arada Konya Beşiktaş maçına da bakıyorum. Beşiktaş golü atmış ama benim izlediğim bölümde Konya tek kale oynuyor. Şimdi de bir frikik kullanacaklar ama bayağı bir uzakta. Kalede de Ersin var. Mert'i kesmiş. İlginç. Şimdi görüyorum kalede Ersin var. Barış Alper Arias takası güzel olur. Yapar mıyız? Ben yapacağımızı düşünmüyorum. Barış Alper Arias şeyi düşünmüyorum. Sola Eren, ortaya Sara, sağa Kaan Ayhan'la fizik gücümüzü arttıralım demiş. İşte İkinci yarıda 60'tan sonra bu fizik kapasite olayına, fizik düşüş olayına biraz kanalize olmak lazım. Kimler onu zaten takip eden özel bir ekip de var. Kimler yoruldu, kimlerin dili dışarıya çıktı, kimler koşamaz hale geldi tespit edip o oyuncu değişikliklerini zamanında yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bizim böyle bir tehlikemiz var. Maalesef Okan Hoca da bu oyuncu değişiklikleri noktasında biraz sıkıntılı dostlar. Aras Dural, dik yayınlar arka planda çalışmadığı için az izlenir abi. Yani izleniyor. Yani daha çok izleniyor dik yayınlar. Kaydırmalı olduğu için daha çok izleniyor. İşte bu devre arası yayınlarını dik yapıyorum o yüzden arkadaşlar. Kemal teşekkür ediyorum. Bu da güzel bir haber. Kadın basketbol takımımız 3'te 3 yaptı. Ağzına sağlık verdiğim bilgiden dolayı. Barış'a tepki var. Abi Barış bugün formda değil. Ben bugün halbuki Barış'ın maçı olmasını bekliyordum yani. Açıkçası Barış'ın bugün çok daha iyi oynamasını, çok daha efektif oynamasını bekliyordum. Ama ilk yarıda ben de tabii ki de performansını kötü bulmuyorum. Bakın kötü kötü takım ya oyuncular için çok karamsar yorumlara girmem. 2-0 öndeyiz. 6 puana ulaşmak üzereyiz. İnşallah hata yapmayacağız, ulaşacağız. Ki ben ikinci yarıda da gol atacağımızı düşünüyorum. Osimhen'in 2-3 pozisyonunu garanti görüyorum. Gol veya goller atacağımıza inanıyorum. Maçı cebimize koyacağız. Bu noktada sıkıntı yok. Burada birazcık skorun keyfine varmak lazım. Yani burada artık birazcık skorun tadına bakmak lazım. Evet, Barış kötü değil, daha iyi olabilir. Veya daha iyi Barışları gördük. DP, haklısın. Ben de biraz uzun bir şekilde, biraz daha kapsamlı bir şekilde bunu anlatmaya çalıştım. Metin Yılmaz, Torreira'nın dikine ara paslarına bayılıyorum. Burada maçı izlerken Hakan abiye dönüp şunu söyledim Torreira ile ilgili. Abi bu adam sadece savaşmıyor, 10 numara gibi de pas dağıtıyor dedim. Hani bu Hakan Çalhanoğlu için regista diyorlar ya, geriden oyun kuruyor regista. Vallahi Torreira da kuruyor. Torreira da kuruyor arkadaşlar. Evet, Davinson Sanchez de iyi oynuyor. Katılıyorum Harp Adam. Bu arada dostlar bir yayına like'lar gelsin, beğeniler gelsin. Nursel Hanım Sane gerçekten muhteşem oynuyor demiş. Ben endişeliydim ama bugün nazarımıza değmesin. Hani inanmıyorum falan dedim ama hep bunu da söylüyoruz. Nazar da değmesin çocuğa. Sané'yi ki Hakan abi çok eleştirildi. O da beğendi. Biz de beğendik. Sané bugün gayet başarılıydı. Biraz Barış'ın performans yükseltmesi lazım. Bir de evet, Yunus o presle golü attırdı ama biraz daha maçın içerisine girmesi gerektiğini düşünüyorum.
Abdülkerim'e de parantez açalım. Bir tane maç içerisinde hata yaptı. O da kayarak müdahale etti. Orada topu alamadı. Atakları devam etti. Barış yerde kaldığı için de Abdülkerim yerde kaldığı için de eksik yakalandık. O noktada açıkçası biraz sıkıntı yarattı ama genel performansına baktığımızda gayet başarılıydı. Gayet iyiydi. Onu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani Galatasaray'da bugün beklentinin altında kalan tek bir isim var arkadaşlar. O da haklısınız, Barış Alper Yılmaz. İnşallah ikinci yarıda daha iyi oynar. Ama bir 15 dakikalık dinlenme, toparlanma var. En azından bir 15-20 dakika bu kadro güçlü oynayacaktır. O bölümden sonra, yani 15-20 dakikadan sonra bizim yorulan futbolcuları kenara almakta sıkıntı yaşamamamız lazım. Abi çok güzel izlemiş. Gerçekten çok güzeliz. Taraftarımız muhteşem. Futbolcularımız muhteşem. Yani atmosfer, stat'taki atmosfer muhteşem. Markamız muhteşem. Gerçekten ne kadar övülsek az. Biz iyi ki Galatasaraylı yaptın dememiz lazım. Ahmet kardeşim demiş ki gol yememek çok önemli. İlk dakikalarda bir de tempoyu biraz düşürmemiz lazım diye düşünüyorum. Saray'ı oyunu alırsak inşallah kazanacağız. Evet, yani şu an 2-0 güzel bir skor, iyi bir skor. Ama bir gol atarlarsa heveslenirler. Kapıyı kapat. Yani kapı açılır. Kapı kapanmaz da kapı açılır. O kapıyı açmamak lazım. Heveslendirmemek lazım. Burada da kesinlikle size katılıyorum. Evet, bu saatten sonra çok güzel bir mesaj Enes, değil mi? Bu saatten sonra Okan Hoca'nın 45 dakikayı 0-0'a bağlaması lazım. 0-0'a bağlamaya çalışmazsın direkt de şunu söylüyorsan %100. Yani 0-0 iken aldığın riskler var ya, kazanmak zorunda olduğun bir maç bu. 0-0 iken aldığın riskleri almayacaksın. Daha kontrollü oynayacaksın. 2-0'ı avantajını bilerek oynayacaksın. Bunu söyleyeyim. Yoksa arkaya yaslanırsan Fenerbahçe'nin bu Fatih Karagümrük karşısında düştüğü durumlara düşersin. Hatırlayın, adamlar taç atmaya gitmediler. Avut atışı kullanmaya gitmediler yani. Bu bağlamda çok risk almamak lazım. Eyvallah, ama geriye yaslanmak da bizim için intihar olur. Onu da yine eklemekte fayda var.
Erhan Aksoy, aynen abi. Burada sizin sayenizde bütün taraftarlarla kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Tüylerimiz de kendi kendine oluyor. Diken diken oluyor yazacağına kendi kendine yazmışsın. Hamburg'dan selamlar. Erhan, teşekkür ediyorum. Seni YouTube'a davet ediyorum. Come to YouTube. YouTube'dan da bizi abone olursan, takip edersen çok mutlu edersin. Evet dostlar, ikinci yarı başlayana kadar devam edelim. Sizler de yayını likelayın, yayını beğenin. İkinci yarıda birazdan başlayacak. İki takım sahaya çıktı. İnşallah ilk yarıdaki gibi hızlı başlarız ve bir gol daha atıp iyice adamların umutlarını kırarız, kapılarını kapatırız ve bu maçı da kazanmak bizim için çok değerli olur. Ajax deplasmanından da en kötü bir beraberlik gelirse o zaman işte değme keyfimize. Hatta kazanırsak zaten ben son 8 hayalleri kurarım. Berabere kalırsak da son 16 hayalleri kurmaya başlarım. Evet, yani inşallah ilk yarıdaki oyunumuzu ikinci yarı daha da iyi yapacağız. Daha da iyi oynayacağız. Orta sahada şöyle kenetlendiler, birbirlerine sarıldılar. Herhalde biz bu takımı yeneriz falan filan diyecekler kendi kendilerine. Dikkatli olmak lazım. Peki arkadaşlar, şanlı Galatasaray'ımıza Bodo Glimt karşısında üstün başarılar diliyoruz. Maç sonu karşınızda olacağım. İnşallah bu 2-0'ı koruyacağız. Hatta 3-0, 4-0, 2-3 gol de atıp güzel bir galibiyetle Norveç'ten gelen misafirlerimizi evlerine yollayacağız. Maçtan sonra görüşelim arkadaşlar.